Merhaba arkadaşlar, 41 Nuray 25 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için vizyon rengi tülbendin üzerine yepyeni bir model hazırlayacağım. Abone değilseniz lütfen abone olur musunuz? Bana destek olmak için de videolarımı beğenip beğen butonuna basarsanız sevinirim. Haberdar olmak için de ayrıca zil butonuna basarsanız yepyeni videolarımdan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim deyip oyamıza başlayacağız hanımlar. Buradan şöyle iğnemi çıkarıyorum. Evet hanımlar, böyle başlıyoruz. Buradan başlangıç ipimi alıyorum. Düğüm atarak başlıyoruz hanımlar. Başlangıç ipimi de yürütüyorum. 1, 3 tane zürafa yapıyoruz hanımlar. 3 tane zürafa yaptık. Şimdi başlangıç ipimizi kesiyoruz. Bakın hanımlar, tekrar geri dönüyorum. 1, 2, 3. Tepesine çıkıyorum. Bunlar. Bakın arkadaşlar. Tekrar iniyorum hemen yanına. Ara boşluk bırakmadan 3 tane zürafa yapıyorum tekrardan. Bakın tekrar geri dönüyorum. Baştaki zürafama batıyorum.
Bakın hanımlar. Tekrar tepesine çıktım. Aşağı iniyorum. Bakın. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Tekrardan. Bakın hanımlar. Bura böyle düz olacak. Çok fazla bıraktığınız zaman kenarda ipiniz kalıyor. O zaman hoş bir görüntü olmuyor hanımlar. Daha muntazam yapmak için kenarda bırakmayacağız. Böyle alıyoruz hanımlar. Bakın. Tekrar kenara geliyorum. İpi atıyorum iğnemin üzerine. Bakın hanımlar, yeni yapan arkadaşlarım için birazcık daha yavaş çalıştım. Tekrar tepesine çıkıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum hanımlar. Hemen yanındaki zürafaya bakın. Yanındaki zürafaya batıyorum. Bir daha 3 tane zürafa yapıyorum hanımlar. Bakın hanımlar. Ben bunu bitireyim. Geliyorum. Üstünü yapmak için geliyorum. Evet hanımlar, bitirdim. Böyle oldu. Bakın. Şimdi buradan başlayacağım. 3 tane orta boy pipirik yapacağım. 10 santim kadar ipimi uzun bırakacağım. Bakın hanımlar.
Bakın 3 tane aynı boyutta pipirik yapacağım. Bakın hanımlar. Sonra ters çeviriyoruz. Baştaki pipiriğin içine batıyorum hanımlar. Kenardan biraz boşluk bırakarak, ipimiz çok az olmayacak. Bu şekilde bir boşluk bırakıyoruz. Bakın hanımlar. Tekrar diğer pipiriğimize batıyoruz. Bakın hanımlar. Aşağı iniyoruz tekrar. Bakın hanımlar. Bakın. Ters çeviriyorum tekrardan. Başlangıç ipimi alıyorum buradan. Bakın. Başlangıç ipimi elimin altına koyarak sık iğne dolacağız hanımlar. Tutuyorum buradan. Bakın hanımlar. Kenara kaydırarak 2 3 4 5 6 7 8 9 11 tane sık iğne doluyoruz hanımlar. 10, 11. Bakın hanımlar. Başlangıç ipimizle birlikte devam ediyoruz. Başlangıç ipimiz kalıp gibi duruyor. Hani bu başlangıç ipiyle birlikte devam edersek kalıp gibi duruyor hanımlar. Tekrar yanındaki zürafaya batıyorum hanımlar. Sık iğne doluyorum bir tane. Bakın şöyle netleştireyim. Bir küçük pipirik yapıyorum burada. Bakın hanımlar. Bir sık iğne doluyorum. Bir pipirik yapıyorum. Pipiriklerim aynı boyutta olmasına özen gösterelim. Daha dikkatli, hani daha da güzel işçilik çıkarmış olursunuz hanımlar. İğneoyası bir sanattır. Tekrar sık iğne yaptım bir tane daha. Bir pipirik yapıyorum yine hanımlar. Bakın. Tekrar sık iğne yapıyorum yanına. İğne ile düzeltebilirsiniz. Tekrar yanındaki boş küçük zürafaya giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar hanımlar. Bakın hanımlar. Tekrar bir pipirik yapıyorum. Sık iğne yapıyorum. Pipirik yapıyorum hanımlar. Tekrar küçük bir pipirik yapıyorum. Aynı boyutta olmasına özen gösterelim hanımlar. Tekrar zürafaya sık iğne yapıyorum. Tekrar pipirik yapıyorum. Bakın hanımlar. Tekrar boş bir zürafa yapıyorum dibine. İpimi şöyle birazcık düzelterekten tekrar yanındaki aşağı iniyoruz. Uzatma ipimizi, tekrar başlangıç ipimizi elimizin altında tutuyoruz hanımlar. Bakın hanımlar. Bakın.
Zürafaya devam ediyorum. Tekrar 11 tane zürafa yapacağım hanımlar. 9, 10, 11. Başlangıç ipimizi artık kesiyoruz hanımlar. Dibinden kesebiliriz. Tekrar buradaki pipiriğin içine giriyoruz. Bakın hanımlar. Düğüm ataraktan sıklaştırıp daha da kalıp gibi durmasını istiyorum. Hani daha da güzel durmasını istiyorum hanımlar. Bunu da buradan kesiyorum hanımlar. Bakın hanımlar. Harika bir model oluyor. Ben diğer renklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, son halimiz böyle oldu. Üç rengi de yaptım. Geldim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizlere yardımcı olabilmişimdir. Hanımlar. Bakın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve kanalıma abone olduktan sonra da beğen butonuna basıp yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. İyi günler.